Herkese merhabalar. Ben Asuman Kerkez. Profilo ile Geleneksel Lezzetler programına hoş geldiniz. Bugün Erzurum'a doğru gideceğiz ve aşotu çorbası yapacağız. Profilo çeyrek asırdır hayatı kolaylaştıran ürünleriyle sizin yanınızda. Şimdi mutfakta hayatınızı kolaylaştıracak harika bir püf noktasını bu programda vermek istiyorum. Önce malzemeleri sayacağım. Ondan sonra püf noktasını vereceğim ve hemen işe başlıyorum. Aşotu çorbası için gerekli olan malzemeler. Bir su bardağı kadar dönme ya da aşurelik buğday dediğimiz buğday türü. Ben akşamdan ıslattım, hazır bir şekilde beni bekliyor. bir litre su. Bu bir litre suyun hikmetini biraz sonra anlatacağım. üç buçuk dört su bardağı kadar yoğurda ihtiyacım var. Aşotu, biraz sonra onu da anlatacağız. iki yüz elli üç yüz gram kadar az yağlı dana kıyma, belki çok az kuzu olabilir. Bir tane kuru soğan, biraz böyle fazla tereyağına ihtiyacımız var. Erzurum dedim mi tereyağını çok çok severler. Bir yemek kaşığı tepeleme un, bir tane yumurta ve tuza ihtiyacımız var. Malzemelerimiz bu kadar. Erzurumlular için aşotu çorbası olmazsa olmazdır. Özellikle Ramazan'da her iftar sofrasında mutlaka bulunur. Suyu da üzerine koyuyorum, özellikle soğuk su. Kıymayla içine sadece tuz ve karabiber koyup bir köfte hazırlayacağız. Onu da minicik minicik yuvarlayacağız. Bu arada ocağımın altı açık. Ee, soğuk su eklemiştim. Buğdayın kaynamasını bekliyorum. Zamanı değerlendireceğim. Köftelerin hepsini yuvarladım. Üzerine un serptim. Güzelce salladım. Her tarafına gelmesini sağladım. Şimdi bu arada buğday kaynadı. Ocağı kapatacağım. Benim kullanacağım bu örtüyü İzmir Kemalpaşa çekiminde yaşlı bir teyze hediye etmişti. Benim için çok kıymetlidir. Eski kök boyalarla yapılan, gerçek yünden işlenen el işi bir örtüdür. Bunu geç soğuttuğu için kullanmak istedim. Şöyle saracağız. Akşam çok basit bir şekilde bu işlemi yapıp kapağını kapattığınız zaman sabah bir açacaksınız ki pişmiş gibi. Ben akşamdan yaptığımı şimdi getireceğim, size göstereceğim. Bakın bakalım nasıl açılmış. Bakar mısınız? İşte Anadolu kadınının aklı, fikri, zekası budur. Şimdi zaten yarıdan çok pişmiş olan buğdayı direkt tencereye alacağım. Suyun altını yaktım çünkü çiğ buğdayda soğuk su kullanıyoruz. Pişmiş buğdayda sıcak su kullanıyoruz. Bu da önemli bir püf noktasıdır. Buğdayları büyük bir tencereye boşaltıyoruz.
Bir bardak buğdayla kocaman bir tencere aşotu çorbası yapabilirsiniz. Üzerine şimdi sıcak suyu gezdiriyoruz. Tuzunu ayarlıyoruz. Şöyle iki tatlı kaşığı kadar koydum. Şimdi yoğurdu, unu ve yumurtayı aldım ama bu arada acaba neden küçük ocakta bekliyorum? Wok gözünü ben çok kullanıyorum biliyorsunuz. İç içe geçen halkalar sayesinde çok kuvvetli bir ateş veriyor ve hemen kaynatıyor. O yüzden en güzeli zaman kaybetmemek. Buğday da gayet iyi durumda. Yoğurdunu eklememe, yani bütün malzemelerin bir araya gelmesine yaklaşık bir on dakika daha var. O yüzden bu arada ben size aşotunu anlatayım. Aşotunun bizim sıklıkla duyduğumuz adıyla kişnişin vücuda birçok faydası var aslında. Kolesterolü düzenliyor, faydalı asitleri var, linoleik asit gibi bir asite sahip. Şeker hastalığına iyi olduğu söyleniyor. Erzurum'da da aşotu çorbasının ayrılmaz bir parçası. Ben şimdi Türkiye'de nereye gidersem gideyim teyzeler mutlaka benim elime, işte mesela Mengen'in peyniri, Erzurum'un aşotu, işte bir yerin özel bir malzemesi verip gönderiyorlar. Profilo X X Large buzdolabı kullandığım için iç hacmi gerçekten çok geniş. Yani getirdiğim, bana emanet edilen çok kıymetli malzemeleri uzun zaman boyunca saklayabiliyorum. Enerji verimliliği de çok çok yüksek, iki artı A özelliğine sahip ve bütün bunlara rağmen A artı dolaplara göre yüzde yirmi oranında daha az elektrik harcıyor. Bu çok önemli bir özellik bence, hayatımı kolaylaştırıyor. Yoğurdun içine hemen bir kepçe kadar kaynayan sıcak sudan koydum. Bu yönteme biz şefler temperleme deriz. Yani ısıyı birbirine yaklaştırma. Güzelce çırpıyoruz. Tencereye alıp hiç karıştırmaya ara vermeden kaynamasını bekliyoruz. Çorbayı sürekli bir şekilde karıştırarak kaynattım. Soğanlar yani karamelize olmadı ama güzelce kavruldu. Şimdi hazırladığımız köfteleri hemen tavaya alıyoruz. Şimdi kaynayan çorbaya köfteleri, bütün sosunu, bütün lezzetini boşaltıyorum. Bir karıştıracağız. Şimdi en son, hani dedik ya, aşotunu en son koyuyoruz. Koyduktan sonra kocaman bir servis tabağına alacağım.
Yarın biz yine burada olacağız. Bu yüzden bizi sosyal medyadan lütfen takip edin. Asuman Kerkez ve Profilo Ev Aletleri'nin sosyal medya adreslerinden. Biz otuz gün otuz lezzet dedik. Gezmeye devam edeceğiz. Yarın şöyle baharat kokuları geliyor mu burnunuza? Mardin'e gideceğiz. Oranın çok özel gün çöreği olan ikliçe, kiliçe yapacağız. Yarın görüşmek üzere diyoruz. Hayatı kolaylaştırmak için biz yine buradayız. Herkese çok çok sevgiler.